Sevgili dostlar, Kütahya Gediz Erdoğmuş Köyü'nden selamlar. Bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi Perşembe. Ee, daha önce bahsettiğim gibi haşhaşlar çiçek açtığında yine video çekeceğimi söylemiştim. Bugün o videoyu çekmek için buradayım. Ee, gördüğünüz gibi bu tarafta beyaz e, çiçekleriyle her tarafı bezemiş olan haşhaşımız var. Biz buna sarı haşhaş diyoruz. Ee, benim sol tarafımda ise e, mor çiçekleriyle e, bezenmiş e, haşhaş tarlası var. Burası da mavi haşhaş diyoruz biz buna. Tohumu mavi olanlar bu şekilde e, mor çiçek açıyor. E, tohumu sarı olanlar ise gördüğünüz gibi beyaz çiçekler açıyor. E, şimdi köyümüzün haşhaş ekilen bölgelerinde işte bu şekilde çiçek tarlası gibi e, her taraf çok güzel oldu. Baharın tüm güzelliği buralara yansıdı. Çiçekler de arazilere, tarlalara ayrı bir güzellik kattı. Bu güzellikleri ben de sizlere yansıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu bölge komple haşhaş. Şimdi şurada hem beyaz hem mor e, çiçekleri olan haşhaşlar tohumlardan karışan olmuş sanırım e, birkaç tane. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduklarınız haşhaşların çiçek hali. Şu görmüş olduklarınızda çiçeği dökülmüş olan kapsülü. Bu da haşhaşın tomurcuk, daha çiçek açmamış hali. Haşhaş endüstriyel bir bitki arkadaşlar. Devlet denetiminde ekilen bir bitki. Haşhaşın kapsüllerinden hastanelerde kullandığımız narkoz üretimi yapılıyor arkadaşlar. Devlet bunun kapsüllerini ücret karşılığında bizlerden topluyor. Tabii e, bu haşhaşlar çiçeklerini döktükten sonra şu görmüş olduğunuz kapsüller kuruyor. Kuruduktan sonra biz bunları kırıyoruz. Daha sonra e, patos dediğimiz bir aletle bunları tohumlarıyla kabuklarını birbirine ayırdıktan sonra kabuk kısmını devlete teslim ediyoruz arkadaşlar. Tohumlarını da yine tüccarlara satıyoruz. Bu şekilde haşhaştan gelir elde ediyoruz.